80'ler 90'lar bilgi yarışmasına hoş geldiniz sevgili SyberCode ailesi. Nasıl efendim aramız sorularla 80'ler 90'larla?
99 doğumlu olunca. <laughs>
Hiç tedirgin olmayınız. Olanlar olursa da efendim ben buradayım. Bizzat o dönemi neredeyse yaşadım. Hızlı parmak marifeti bize puan kazandırıyor.
Aynen.
90'lı falan.
Evet, korkun benden diyormuşum.
A. Gurbet. B. Hayat güzeldir. C. Mazeretim var. Asabiyim ben. D. Belki efendim.
Babam sınıfı kopya çekermiş ha?
SyberCode ekibi kopya çekermiş ha. Google'dan Google'larmış. Hadi bir çeksin de görelim bakalım. Soruyu şöyle sormalıydık. Dünya ünlü şarkıcı Ricky Martin'in poposunu kim ellemiştir? Reşit Ülgenalp'e bir kocaman alkış alabilir miyiz?
Bence çok güzeldi. İyi ki tanıştık, iyi ki sizle bu etkinliği yaptık.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim. Sağ olun. Görüşürüz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.